Merhaba arkadaşlar. Yeni halka arzımızla alakalı en ufak detaya kadar buradan paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Hani Pahol'den sonra, Vakfa'dan sonra gelen Zeray G Y O, hani G Y O sektörü olması, hak ediş ödemeleri, borçları gibi durumlar neticesinde bize olumsuz bir etki bıraksa da daha önceki videomuzda sizlerle olumlu taraflarını sürpriz yapabileceğinden bahsetmiştim. Şimdi biraz daha bir inceye girelim mi? Yani şöyle bir baktığımızda arkadaşlar yüzde yirmi nokta sıfır yedilik bir iskonto oranı vardı biliyorsunuz. Önce şundan başlayalım. yüzde yirmi nokta sıfır yedi iskonto oranıyla on üç T L'ye geliyor fiyatı. Yani on altı, on altı lira yirmi kuruş bulunmuş fiyatlamada. yüzde yirmi nokta sıfır yedi iskonto yapılmış, on üç T L'ye gelmiş. Bir G Y O sektörü şirketi için on üç T L hani ek G Y O ile karşılaştırdığımızda ya da diğer inşaat sektörü şirketleriyle karşılaştırdığımızda hani biraz uygun gibi görünüyor. Yani şöyle baktığımızda iki milyar T L'lik bir halka arz. yüz elli altı milyon lotluk bir halka arz. Öyle ahım şahım yüksek bir halka arz değil. Milyar milyarların havada uçuştuğu bir halka arz değil. Ama şu iskonto oranı birazcık daha olsaydı. Örnek veriyorum on üç T L değil de on T L olsaydı. Güzel olurdu değil mi? Daha iyi olurdu. Yani biz buradan sizlerle işte kurumsal oranından bahsettik. Ya bu kurumsal oranın tahtanın sahipli olduğunu gösteriyor dedik. Bu güzel bir şey dedik. Döndük. Hak edişlerin gelecek projelerde kullanacağından bahsettik. Bu da olumlu dedik. Bundan da döndük tekrar işte ya tabii ki F K piyasa defter oranları yüksek dedik ama dönüp de gayrimenkul fiyatlamalarının işte bilançoya ya da işte finansal tabloya eklenmediğinden bahsettik. Burası da bir olumlu dedik aslında. Yine döndük. Ya son iki halka arzımızda milyar milyarlar havalarda uçuşurken Zeray'ın iki milyar T L'lik bir halka arz olduğundan bahsettik. Burayı haydi haydi bireyselin dolduracağını söyledik. Burası da olumlu diye gördük. Ama bir de hoşumuza gitmeyen bir şey daha çıktı arkadaşlar. Ak Yatırım'ın, Akbank'ın bu halka arzda talep toplama sürecinde olmayacağı. Şimdi Ak Yatırım önemli bence. Özellikle bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı çoğunlukla Akbank'la çalışan kişi sayısı çok fazladır arkadaşlar. Bir de gidip herkes böyle aracı kurumdan hesap açıp da güvenemez. Aracı kurumlardan başvuru yapayım sadece halka arzlar için diye düşünmez diye düşünüyorum ben. Ak Yatırım'ın olmaması sanki talepleri biraz kısacak gibi görünüyor. Ama e şimdi bazen de düşünüyorum ya kardeşim Güney, e, birçok kişinin birden fazla hesabı var. Sadece Ak Yatırım Akbank'tan değil ki. İşte İş Bankası da var, Q N B'de var, Yapı Kredi'de var. Bunların hepsinden diğerlerinden başvuru yapar diye düşünüyorum. Orası da biraz pozitif. Bir de arkadaşlar daha önce bahsettim yani iki milyar T L'lik bir halka arz ama sermaye geri alım politikası güzel. Yani on beş gün boyunca fiyat istikrar sağlayıcı işlemler kapsamında sekiz yüz milyon T L'den fazla bir lot geri alım yapılacak. Bakın burası da olumlu. O yüzden hem iskonto oranı Bir tık düşük kaldı diye düşünüyorum sanki. Hem Ak Yatırım'ın içinde bulunmaması bir tık daha hani talepleri düşürür diye düşünüyorum sanki. Ama yine de dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyoruz. Bence Zeray G Y O talep toplama sürecinde en azından bakın. Tavan tavan gidecek demiyorum. Tavan serisi çok olacak, çok kazanacağız, şöyle olacak, böyle olacak demiyorum. Ama sanki bence talep toplama sürecinde arkadaşlar Zeray G Y O biraz ters köşe yapacak gibi bence ya. Bence biraz sürpriz olacak gibi. Tek halka arzın onaylanması S P K tarafından bu hafta talep toplama sürecinde tek halka arzın olması bence iyi, olumlu. Göreceğiz bakalım çarşamba, perşembe, cuma günü yine buradan sizlerle gelişmeleri de paylaşırız. Ama dediğimiz gibi hem iskonto oranı bir tık yüksek olsa güzel olurdu. Akbank'ın da içeride olması güzel olurdu. Ne diyelim? Sağlık olsun. Görüşürüz tekrar.